Herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni bir yolculuğa başlıyoruz ve gitar derslerimizin birincisini yapacağız. Ben de sizler gibi oldukça heyecanlıyım. Kafanızda bununla ilgili pek çok soru olduğunu biliyorum. Bazılarınız daha önce hiç denememiş olanlarsınız. Bazılarınız biraz denediniz, sonra gitarı gardırobun üstüne kaldırdınız. Oradan tekrar aldınız, hadi bir şans daha vereyim dediniz. Bazılarınız biraz ilerlemiş de olabilirsiniz. Burada zamanla hepinizin belirli kazanımları kolaylıkla edinebileceğiniz seri dersler yapacağız. Aynı ukulele derslerinde olduğu gibi. Bugün birinci dersimizi yapacağız. Kafanızdaki başlangıçta olabilecek bütün soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Ondan sonra da birinci derste öğreneceğimiz konulara geçeceğiz. Bu benim elimde görmüş olduğunuz bir klasik gitar. Bu benim 98 yılında edindiğim ilk gitarım. O zamandan beri severek kullanıyorum. Bu bir klasik gitar. Ben dersleri bununla anlatacağım ama siz elinizde bir klasik gitar da olsa, bir akustik gitar da olsa bu dersleri takip edebilirsiniz. Çünkü ikisinin de çalınışı, öğreneceğimiz kazanımlar hepsi aynı. Öncelikle ukulele derslerinde şöyle bir hata yaptım. O yüzden böyle başlayacağım. Şöyle hata dediğim şu aslında. Dersi sadece büyükler izliyormuş gibi düşündüm. O yüzden bazı çocukların, küçüklerin haklı sitemleri oldu. O yüzden bugün şöyle başlayacağım. Sevgili çocuklar, gençler ve büyükler, hepiniz birinci dersimize hoş geldiniz. Derse başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Yine ukulele'de olduğu gibi gitar derslerinde de zamanı ve bana bırakmanızı, bana güvenmenizi, dersleri düzenli takip edip düzenli çalışmanızı sizlerden rica ediyorum. Eğer bunu yakalayabilirsek, bunu yapabilirsek bu dersi izleyen her bir kişinin kendisini mutlu edecek kadar gitar çalabileceğini iddia ediyorum. Bu konuda bana güvenin. Sadece acele etmeden zamana bırakalım ve bol bol derste öğrendiğimiz şeyleri çalışalım, pratik yapalım. Şimdi yavaş yavaş hadi başlayalım. İlk etapta gitarı nasıl tutacağız? Otururken gitarın şöyle bir avantajı var tutarken. Şurada alt tarafında da üst tarafında da bir boğum var, görüyorsunuz. Gitarı böyle eğer solaksanız siz gitarı böyle tutuyor olabilirsiniz. Eğer solaksanız bunu ilk dersten hemen hatırlatayım. Çünkü solak olanlarla çok fazla soru geliyor. Eğer solaksanız gitarı böyle tutmak isteyeceksiniz. Ama yapmanız gereken bir öncelikli bir şey var. O da şu: bir müzik mağazasına gidip yetkili bir kişiyle bu telleri komple alt üst olacak şekilde yer değiştirmeniz gerekiyor. Eğer böyle ters tutacaksanız. Ama eğer solak olma gibi durumunuz yoksa sapı solda kalacak şekilde altta kalan boğumunu sağ bacağınıza yerleştiriyorsunuz. Şu sağ bacağıma yerleşti. Şimdi oturduğunuz tabure ya da sandalyeye göre Bacak bacak üstüne atabilirsiniz. Mesela benim şu an oturduğum tabure biraz yüksekçe olduğu için ben bacak bacak üstüne attım ve sağ bacağımın üzerine gitarın altta kalan boğumunu tam olarak yerleştirdim. Şimdi bu aşamada yapabileceğimiz en temel hata şudur. Gitarı kucağımıza yatırmak. Şimdi doğal olarak yeni başlayan bir kişi sağ elim nereye vuruyor, sol elim nereye basıyor gibi kafasında soru işaretleri olacağı için bunları görmek isteyeceksiniz. Görmek için de aklımıza ilk gelen yöntem tabii ki gitarı kucağımıza yatırmak. Yani şöyle bu pozisyonda çalmak. Bu yapabileceğimiz ilk ve temel hata. Ne yapacağız bu durumda? Gitarı, bu boğumu tam yerleştireceğiz ve gitarı dik bir şekilde tutacağız. Peki buraya bu kadar uzak mı kalacağız? Hayır. Ne yapacağız? Biz gitarın üzerine eğileceğiz. Yani bir nevi gitara sarılacağız. Çalgımızla bütünleşeceğiz. Şimdi gitara yaklaştım. Çok güzel. Peki açısı nasıl olacak? Sap aşağıda mı? Çok mu yukarıda, nasıl olacak? Tam olarak düz diyebilirim. Yani hatırlarsanız ukulele derslerinde böyle biraz 45 derecelik bir açıyla tutuyorduk. Gitarı tam bu şekilde düz tutabilirsiniz. Yere paralel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ha, biraz yukarıda, biraz aşağıda, bu çok hesabını yapmanıza gerek yok. Genel olarak şöyle söyleyebilirim. Sapı yerle paralel olacak şekilde tutacaksınız. Peki sol elim burada ne yapacak? Gitarı yerleştirdim. Bacağıma, sağ bacağıma yerleştirdim. Kendim yaklaştım. Sol elim ve sağ elim ve kolum nasıl bir pozisyonda olacak? Öncelikle sağ kolumu ve elimi, koldan bahsedeyim. Şu hemen üst kolunuzu, dirseğinizden yukarıda kalan kısmı gitarın üzerine yasladınız. Sanki bir yere dayanıyormuş gibi. Tamam, destek alıyoruz. Bir yandan da bu bizim gitarı sahiplenmemizi, kavramamızı, yani kontrolünü daha rahat olmasını sağlıyor. Kolumu dayadım gitarın üzerine. Şuradaki bir ikinci boğuma dayadım. Sonra dirseğimden aşağısı ve elim, ön kolum ve elim gitarın altında boşta kaldı. Asla bu kısmı, yani şu kısmı sıkmayacağım, sert tutmayacağım. Şimdilik dayadım ve sağ elim burada boşta duruyor. Tamam, hiçbir şey yapmıyor. Sol elime gelelim. Sol elim ilk etapta herhangi bir akor basmaya başlamadan önce, basana kadar sol elim şurada sapı yukarıdan kavrayacak ve orada hiçbir tele basmadan, dokunmadan burada duracak. Peki nasıl yerleştireceğiz? Sol elim nasıl duracak? Sol elim sapın üst kısmında şöyle yukarıdan kavradı ve hiçbir tele basmayacağız ilk etapta. Çünkü öncelikle sağ elimizle ritme hazırlık çalışması yapacağız bu derste. Sonra bu dersin ikinci yarısında hangi akoru öğreneceğiz onu anlatacağım. Ondan sonra da ufak ufak geçiş çalışacağız. Şimdi sol elim yukarıdan kavradı. Ne en alt tele değiyorum ne en üst tele değiyorum. Boşta sadece gitarı zapt etmek için kullanıyorum. Bu kadar.
Şimdi hızlı gidiyorsam durdura durdura izleyebilirsiniz. Hiç panik yapmayın. İlk derste hangi enstrümanı öğrenirseniz öğrenin, İlk derste zihninizde milyon tane soru döner ve sürekli bir ses sizi şöyle dürter. Yapamayacaksın. Bırak. Bak yol yakınken bırak falan gibi sesler, emin olun. İster bu enstrümanı konservatuvarda öğrenin, ister hobi olarak bir kursta öğrenin ya da bir online eğitimde öğrenin. Bu ses sizi ilk başlarda sürekli dürtecek ve siz kendinizi çalabileceğinize ikna edene kadar hocanızla birlikte bu ses dürtmeye devam edecek. Ama dediğim gibi onu duymazdan gelin. Kesinlikle siz kulağınız bende olsun. Şimdi sağ elimizle ne yapacağız onu söyleyeyim. Bir kere sol elimizin tırnaklarının çok kısa olması gerekiyor. Yani neredeyse hiç olmayacak kadar, etle birleşik kadar kısa olması gerekiyor ki tellere dik bir şekilde basabilelim. Sağ elimize gelince sağ elimizin de tam tersi tırnaklarının benimki kadar olmasa da biraz uzun olması gerekiyor ki tellere parmaklarımızın etli kısmıyla değil de tırnaklı kısmıyla dokunabilelim diye. Şimdi biz sağ elimizi ne yapacağız? Şöyle benim gibi elinizi ekrana doğru tutabilirsiniz. Dört parmağımı birleştirdim. Baş parmağımı da böyle 90 derecelik bir açıyla açtım. Elimi aynı bu şekilde getirdim ve şurada gördüğünüz ses boşluğunun üzerine avuç içim gelecek şekilde yerleştirdim. Sonra yavaşça elimi toparlıyorum. Sanki avucumun içinde yuvarlak bir top varmış ya da bir portakal varmış, o büyüklükte bir yuvarlak obje varmış gibi elimi birleştirdim. Ne yaptım? Bir daha yapayım. Avuç içimi, tam şu avuç içimi ses boşluğunun üstüne getirdim ve yavaş yavaş hem işaret parmak, bu parmaklarımı hem de baş parmağımı eş zamanlı bir şekilde kaldırdım. Bizim gitarı çalarken elimizin pozisyonu işte bu olacak. Unuttuğunuz zaman bu egzersizi yapabilirsiniz. Yerleştirdim, kaldırdım. Güzel. Şimdi biz öncelikle ritim çalmaya başlarken parmak, şu an tırnağınız uzun olmayabilir bu arada, hiç sorun değil. Şimdi elim buradaydı. Gitarın üzerinde 6 tane tel var. Bu çok teoriye girmeyeceğim. Tellerin isimleri yan tarafta görüyorsunuz. Yukarıdan aşağı mi, la, re, sol, si, mi. Şu an telleriniz akortsuz olabilir. Bunu dert etmeyin. Gitarın nasıl akort edileceği ile ilgili bir video paylaşacağım. Onu izleyip yapabilirsiniz. Şimdilik akordu bir kenara bırakalım. Video ile çok rahat çözeceksiniz. Bir akort cihazı ya da bir akort uygulamasıyla gitarınızı evde kendi kendinize rahatça akort edebilirsiniz. Şimdi bu teller, bu perdeler şudur falan gibi ya da işte yarım aralık, tam aralık, ikili, üçlü falan teori hiç bilgiye girmeyeceğim. Benim yöntemim genelde şöyledir. Eski takip edenler bilirler. Yeni tanışıyor olduklarımıza da söylemiş olayım. Ben daha çok usta çırak ilişkisini benimsiyorum. Yani gösterip yaptırarak, göre göre, deneye deneye öğrenme yöntemini daha çok benimsiyorum. Özellikle de bu uzaktan eğitimde daha çok işlevsel olduğunu düşünüyorum. Şimdi elimi buraya yerleştirdim. Ne yapıyorum? Hemen beraber deneyelim. İşaret parmağımın ilk ders olduğu için bazı şeyleri ilk derse göre anlatacağım.
İlerleyen derslerde o anlattığım şeyler ufak ufak başkalaşacak. Yani sınırlamalar falan şu bu girecek. Şimdilik onlar kalsın. İşaret parmağımın şu tırnaklı yüzeyiyle yukarıdan aşağı telleri bir tarıyorum. 6 tele de dokunuyorum. Normalde gitar 6 tele birden ran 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 böyle vurarak çalınmaz. Şimdi örnekleyecektim ama <laughs> kafamız şişmesin. 6 tele birden vurarak çalınmaz. Nasıl yapacağımızı birkaç ders sonra net olarak oturtacağız. Ama bu birinci ders olduğu için benimle birlikte 3, 4 diyeceğim. Yukarıdan aşağı telleri, şu değil ama. Bu değil kesinlikle, tamam mı? <laughs> Bu hataya düşmeyin. Bu ilk ders hatasıdır. Buna düşmeyin. Beraber ritmik bir şekilde tarayacağız. Hazır, hadi. Yukarıda bekliyorum. Elim boşta. Şöyle. Başla. 1, 2, 3, 4. Bitti. Tamam. Hemen iyi gidiyorum deyip de üst üste yapmaya çalışmayın. Yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok. Bir daha yapalım. Hazır. Başla. 1, 2, 3, 4. Şu an herhangi bir akor basmıyoruz. Biraz sonra ilk akoru öğreneceğiz. Hazır. Son kez bir daha yapıyoruz. Başla. 1, 2, 3, 4. Şimdi aynısını bensiz yapıyorsunuz. Ben sadece sayacağım size. Hazır. Hazır olun. Evet, eller hazır. Başla. 1, 2, 3, 4. İlk etapta bu çalışmayı yaparken yapabileceğiniz muhtemel bir hatayı söyleyeyim. Tellere vurmuyorum. Telleri tarıyorum. Yani vurmadan kastım bu değil. Vurduğunuz zaman çünkü 6 tele birden vurabilme ihtimaliniz çok düşük. Biz telleri tarıyoruz acele etmeden. Şöyle yukarıdan aşağı yumuşak bir şekilde. Elinizin ilk etapta başınıza gelebilecek en muhtemel şey eliniz kas katı sertleşebilir. Şöyle. Elimin sertleşmesi sesin de sertleşmesine neden olur. O yüzden bunu biraz zamana bırakın. Birdenbire benim burada çaldığım aynı sesi elde etmeyi amaçlarsanız o sizi biraz moralinizi bozabilir. Hiç öyle düşünmeyin. Keşke benim şimdi ilk kez çalıştığım anın, gitar çalışmadığım, öğrenmeye çalıştığım anın şurada videosu olsa yan tarafta gösterebilsem gerçekten faciaydı. O yüzden sabırla devam edeceğiz. Son kez birlikte yapıyoruz. Sonra sol elimizi nasıl kullanacağız ve ilk akorumuz hangisi onu anlatacağım. Hazır. Başlıyoruz. Başla. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Şimdi sağ el bir dinlensin. Epey çalıştırdık. Bu burada kalsın. Biraz sonra bunu sol elle birleştireceğiz. Sol elde akor dediğimiz bazı pozisyonlar basacağız. Bunların harf olarak şifreleri var ve ilk öğreneceğimiz akorun şifresi EM, yani mi minör. Gitardaki en basit akorlardan bir tanesidir. Hangi kursa, derse giderseniz gidin daha çok yani %99 ihtimalle bu akorla başlarsınız. Çünkü güzel ses elde etmesi <laughs> en garanti akorlardan bir tanesi. EM akoru, yani mi minör akoru. E mi demek bu arada. Yanındaki M de minörün M'si, EM, mi minör diyebiliriz. Şimdi sol eli nasıl kullanacağız? Buna dikkat etmeliyiz. Normalde klasik gitar çalarken, yani klasik eserler çalarken baş parmağınızın gitarın arkasında şu şekilde durması istenir. Bu. Yani sapa dik bir şekilde, sap böyle yere paralel, baş parmağınız da burada. Biz şimdi popüler gitar çalacağımız için, yani ritim ve arpejle şarkılara eşlik edeceğimiz için biraz tutuşumuzda oynamalar olabilir. Klasik akademik bir tutuşla. Burada dikkat edeceğim şey şu. Burada sapı sol elimle kavradım. Bu bir. Şu an hiçbir şeye basmıyorum. Burada dikkat edeceğim birinci şey şu. Baş parmağımı çok yukarı çıkarmayacağım. Çünkü o zaman buralara basamam. Baş parmağım biraz ukuleleden farklı olarak biraz aşağıda olacak, geride olacak. Ukulele çalmamış da olsanız onu unutun. Baş parmağınız burada aşağıda. Hafif karşıdan baktığınızda, oradan baktığınızda hafif görünecek. Bunda bir sıkıntı yok. İyice arkaya saklamanıza gerek yok. Hafif görünebilir şu. Tamam. Şimdi bunu yerleştirdim. Bu güzel. Peki burada riskli olan ikinci bir nokta var. O da avuç içim. Avuç içim burayı kavradığımda en alttaki tele değmemesi gerekiyor. Şu an değiyor bakın. Özellikle etli bir avuç içi yapısına sahipseniz oraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Avuç içinizin en alttaki tele değmemesi gerekiyor. Bu. Tüm tellerin boştayken temiz ses vermesi lazım. Bu. Tamam. Şimdi gitarda da ukulelede de perde dediğimiz bölmeler var. Şu her bir bölmeye bir perde diyoruz. Yani baştan itibaren birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde. Bize lazım olan şu anda bu üç perde ilk etapta. Tamam. İkinci perde dediğimde burayı anlayacağız. Yani şu iki çubuğun arasında kalan kısmı anlayacağız. Şimdi gelelim parmak numaralarımıza. Birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak. Tamam. Tel numaralarına gelince alttan itibaren yan tarafta da görüyorsunuz. En alttaki tel birinci tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. tel en üstte. Bunları videoyu durdurup biraz çalışabilirsiniz. Bir defteriniz varsa not alabilirsiniz. Şimdi ilk akorumuz EM'yi nasıl basacağız? İkinci parmağımı, yani orta parmağımı alttan 1, 2, 3, 4, 5. telin 1 değil ikinci perdesine basıyorum. Peki perdenin neresine basacağım? Yani bu çubukların üzerine mi basacağım? Hayır, kesinlikle. Oraya bastığımda Temiz ses alamam. Yani o çubuğun basmamam, iki çubuğun ortasına basmam gerekiyor. Peki burası fark eder mi? Çok fark etmez ama daha çok şöyle ortalara doğru basarsanız daha temiz güzel sesler elde edersiniz. Bunu bastım. Orta parmağımı en üstün bir altındaki 5. telin bir değil ikinci perdesine bastım. Peki nasıl basacağım? Dik ve kuvvetli bir şekilde. Yani şöyle görebilirsiniz. Şu değil. Bunu kesinlikle yapmıyoruz. Böyle yaptığınızda o parmak alttaki tellerin birine hatta birkaçına birden değebilir. O yüzden dik ve kuvvetli basıyoruz biraz da. Şimdi gitarın özellikle üstteki 3 teli bakır sarma olduğu için serttir. Yani ister istemez ilk defa telli bir enstrüman çalıyorsanız biraz parmak uçlarınızı acıtacak. Peki o acı sonsuza kadar kalacak mı? Hayır. O çaldıkça çaldıkça buradaki deri artık hissizleşmeye başlayacak ve acıdan kurtulacaksınız. Mesela iz çıkıp panik olup resim atanlar var. Hocam böyle izler çıktı normal mi diye. Çok normal. Bak ben azıcık dokunmama rağmen şurada hemen izler oluştu. Ama bir acı hissetmiyorum. Neden? Çünkü yıllardır artık o deri öldü. Yıllara da ihtiyacınız yok. Bir süre çalışmaya devam ettikten sonra oradaki o acı hissi kaybolacak. Şimdi orta parmağımı nereye? 5. telin ikinci perdesine basmıştım. Bu bir. Sesi bir yoklayayım şöyle. Temiz, güzel. Peki bir de neyi kontrol etmem gerekiyor? Onun hemen bir altındaki teli. Yani parmağım eğilip de o tele değiyorsa ve susturuyorsa bir sıkıntı var. O zaman ne yapacağım? Biraz elimi öne doğru alıp dik basacağım. Bu temiz. Altındaki tel de temiz. Güzel. Demek ki bunu doğru bastım. Şimdi EM'yi oluşturacak ikinci bir hareket var. O da şu. Hemen bu orta parmağın yanında yüzük parmağım var. Bu yüzük parmağımı alttan 1, 2, 3, 4. telin, yani EM bu orta parmağımı bastığım telin hemen bir altındaki telin aynı perdesine basacağım. Yani yan yana geldiler şöyle, biraz üst üste biraz yan yana diyebilirim. İkisi de ikinci perdede. Şurası yüzük parmağımın basması gereken yer. Burası orta parmağımın basması gereken yer. Ve şimdi ikisini kontrol edeceğim. Temiz, orta parmağım temiz. Şimdi diyelim ki sizinki şöyle oldu. Orta parmağımın şu an, yüzük parmağımın şu an kötü ses çıkarmasının nedeni şu an tam demirin üzerine basıyorum. Oradaki çubuğun üzerine basıyorum. Ne yapacağım? Biraz geri çekeceğim. İki parmağımı da şu gördüğünüz iki çubuğun arasına denk getireceğim. Tamam. Şimdi baktım. İkisi de temiz. Diyelim ki iki çubuğun arasında ama yine de yüzük parmağımdan böyle pıt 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 kötü sesler geliyor. O zaman geriye bir seçenek kalıyor. Demek ki yeterince kuvvetli basmıyoruz. Şimdi biraz daha kuvveti arttırdım.
Güzel. Bu sesler beni mutlu eden sesler. Şimdi EM akorunu bulduk. Herkes bassın. Tamam. Bizim bir klasik akor bulma oyunumuz var. Onu yapacağız. Sol elinizi gitarın sapından uzaklaştırın şimdi. 1, 2, 3 diyeceğim. Ben bulmadan 3 saniye içinde EM'yi basmış olmanız gerekiyor. Tamam. Hazırız. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Bulduğunuzu tahmin ediyorum. Bu tip oyunlar akoru hızlı bulmanızı sağlar. Şimdi EM'yi bastım. Ne yapacağız biliyor musunuz? Beraber sağ elde öğrenmiştik yani yukarıdan aşağı telleri tarıyorduk. Bakın ne güzel ses. Sesler birdenbire anlam kazandı. 1, 2, 6 tele de dokunuyorum. 3, 4. Şimdi bunu birlikte yapacağız. Sol elimizi ayırdık. Gitarın sapından hazırız. 1, 2, 3 diyeceğim, beraber bulacağız bu sefer. 1, 2, 3. Hop. Orta parmağımı yerleştirdim. 5. telin ikinci perdesine. Yüzük parmağımı da yerleştirdim. 4. telin ikinci perdesine. Başlıyoruz taramaya. Hazır. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şu değil kesinlikle. Şimdi bir taklit yapacağım. Gelen videolardan yola çıkarak. Bu ben şimdi nasıl gösteriyorum? 1, 2, 3 yavaş yavaş yapıyoruz ya. Şöyle videolar geliyor hemen dersten sonra. Şimdi bu ran ran vuruş diyorum buna. Buna böyle ran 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 diye vurmayacağız kesinlikle. Bu hataya düşmeyin. Bu ilk ders yapılabilen en sık hatadır. Yani hoca yavaş yavaş gösterdi ama ben daha hızlı yaparsam belki daha iyisini yapmış olurum. Hiç o hatalara düşmeyin. Bu ilk ders hatasıdır. Yavaş yapacağız. Hız bizim şu an en büyük düşmanımız. Hazırız. EM'yi bastık. Hatta şöyle yapalım. Kaldırdık. Bakın görüyor musunuz? Parmaklarımın ucunda hemen iz çıktı. Çukurlar oluştu. Hiç panik olmayın. Hazır. 1, 2, 3. EM'yi bastım. Görmek isteyeceksiniz. Çok normal. Buraya bakabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Tamam. Beraber tarıyoruz. Hazır. Başla. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Bir kere daha yapalım. EM kalsın orada. Başla. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Son kez yapıp bitiriyoruz. Hazır. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Harika. Şimdi in vuruşunu yaptık. Bir de bunun adı in vuruşu. Yukarıdan aşağı indiğimiz için in diyoruz. İngilizce tabir ya da kelime herhangi bir şey kullanmıyorum ben. Türkçe daha anlaşılır olduğu için in çık şeklinde anlatıyorum yıllardır. O yüzden burada da öyle devam edeceğim. Şimdi geldik çık vuruşuna. Çık yap. Şimdi in yaptım, elim burada kaldı. Neyle çıkacağım? İki seçeneğim var. Bir, baş parmağımın bu tırnaklı yüzeyiyle iki. Böyle çıkabilirim.
Bu bir çık alternatifi baş parmakla, bu bir. İkinci alternatifimiz yine in in yaptığımız işaret parmağımızın bu tırnakla etin birleştiği yan yüzeyiyle, şöyle değil. Bu yok kesinlikle. Bu yok, tamam. Bu değil. Böyle dik bir şekilde yan da değil. Yani yanla orta 45 derecelik bir açıyla bu işaret parmağımızın tırnakla etin şu birleştiği yerle, sert dokuyla yani yumuşak bir dokuyla çekerseniz böyle bir ses çıkar. Yani çıkmaz. O yüzden bu çık vuruşu. Şimdi beraber çık vuruşunu yapacağız ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Altı telin altısına da temas edin. Birinci ders olduğu için yine altını çiziyorum. Birinci ders olduğu için sonra onu düzelteceğiz. Hazırız. Beraber başla. 1, 2, 3, 4. Çık yaptık. Güzel. Eliniz takılabilir. Çok normal. İlk kez yapıyorsunuz çünkü. Zamanla oturacak. Dersi bitirin izlemeyi. Ondan sonra her gün bir 15 dakika, yarım saat buna çalışın. Tamam. Hadi bir daha yapalım. Başla. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Şimdi videoyu durdurun veya dersten sonra çık vuruşunu ayrı çalışın. İn vuruşunu ayrı çalışın. Ben şimdi o çalışmayı yapmış olanlar için bir de size in çık çalışması, alıştırması yaptıracağım. Şöyle in, çık, in, çık. Beraber yapacağız. Tamam, bir deneyelim. İlk etapta harika sesler beklemeyin. Acele etmeyin. Zamanla yapacağız. Hazır. Harika çalacağınızdan eminim. Hiç şüphem yok. Çünkü bu süreci daha önce yüzlerce defa gördüm ve hep mutlu sonla bitti. Bizimki de öyle olacak. Hadi bakalım. Başla. İn, çık. İn, çık. İn, çık. İn, çık. İn, çık. Çok güzel. Şimdi in çık vuruşundan küçük bir ritim oluşturacağız. Çok yaygın kullanılan ritimlerden bir tanesidir. Popüler şarkılarda da farklı türlerde de hepsinde in, in, çık, in, in, çık. Yani şöyle duyulacak. İn, bu. Bir kere yapayım ben, nasıl duyulacak? Bir tane yapacağım sadece. İn, in, çık. Tamam. Şu an normalde dediğim gibi gitarda 6 tele birden vurarak ritim çalınmaz ama ilk ders olduğu için elimiz alışsın, dolgun, güçlü, doygun bir ses elde edelim diye tüm tellere vuruyoruz. Hadi deniyoruz, hadi bakalım. Bir kere yapıp bırakacağız. İn, in, çık. Bitti, bu kadar. İkincisi yok. Hazır. 3, 4. İn, in, çık. Bitti. Bir kere daha yapalım. İn, in, çık.
Şimdi EM'yi bastık ve bu in in çık ritmini beraber iki defa üst üste yapacağız. Hazır. Başla. İn, in, çık. İn, in, çık. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu birkaç kere deneyin. Videoyu durdurun ve birkaç kere deneyin. Ondan sonra şimdi hazırsanız 4 defa üst üste yapacağız in in çık ritmini. Hazırız. Başla. İn, in, çık. 2, in, çık. 3, in, çık. 4, in, çık. Süper, harika. Peki şimdi bugünkü ilk dersimizde en çok kafanızda şu soru işareti olacak. Ben birine soru sormak istediğimde ne yapacağım? Veya yaptığım şey doğru mu yanlış mı bunu kontrol etmek için kime danışacağım diye. Eğer yazarak anlatabileceğiniz bir problemse mutlaka bu videonun altına YouTube'da yorumlar kısmına sorularınızın hepsini yazın. Ben yanıtlamadığım hiç soru bırakmıyorum özellikle. İkinci dersimizde bu çalışmaları yapmış olarak gelip dersi izlerseniz ilk şarkımızı hemen çalacağız. Ve ondan sonra da her ders en az bir veya birkaç tane şarkı öğreneceğiz. Yeni akorlar, yeni ritimler, arpejler falan derken bu şekilde emin adımlarla ilerleyeceğiz. Sizlerden sadece tek bir isteğim var. Bu enstrüman öğrenme sürecinde hangi çalgıyı öğreniyorsanız öğrenin. Bunun bir hobi olduğunu unutmamanızı istiyorum. Kendinizi strese sokmayın, bir baskı altında hissetmeyin. İstediğiniz zaman yazıp danışabilirsiniz, fikir alabilirsiniz. Hiç kimseyi sınav yapacak kimse yok burada. Herhangi bir yere yetişmeye de çalışmıyoruz. Sadece ve sadece bir enstrümanla vakit geçirip mutlu olmak, keyif almak için çalışıyoruz. O yüzden çalışmalardan keyif almanızı ümit ediyorum. Birinci dersimizin sonuna geldik. Sorularınız olursa mutlaka bu videonun altına yorumlar kısmına yazın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi, yorumlardan da bana bir selam göndermeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.